Başbakan Yardımcısı Borisov, Moskova-Ankara arasındaki işbirliğinin kaderini Türkiye ile Ukrayna arasındaki olası yeni SİHA anlaşmasına bağladı. Borisov, Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA satmaktan vazgeçmemesi halinde askeri ilişkileri gözden geçireceğini söyledi. Öte yandan Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ise Rusya'ya da SİHA satabiliriz teklifinde bulundu. Karadeniz'de Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan gerilimin ardından uluslararası basında çıkan haberlerde Kiev yönetiminin olası bir çatışma durumunda Türk yapımı silahlı insansız hava araçlarına başvurabileceği gündeme getirildi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA satışına ilişkin Moskova, Türkiye ve diğer ülkeleri Kiev'in militarist eğilimlerinin teşvik edilmemesi konusunda uyarıyor dedi. Ukrayna'ya sağlanan SİHA'lar konusunda son açıklama Rusya Başbakan Yardımcısı Yuri Borisov'dan geldi. Borisov, Türkiye'nin eylemlerine bağlı olarak askeri teknik işbirliğine devam edip etmeyeceklerine karar vereceklerini söyledi. Borisov'a Ankara'nın Ukrayna'ya yeni bir dizi insansız hava aracı tedarik etmesi halinde bu işbirliğinin sonlandırılma ihtimali soruldu. Rus yetkili ise her bir durumda bu olasılığı özel olarak inceleyeceğiz dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu dün katıldığı bir programda Türkiye'nin 3. ülkeye SİHA satışı noktasında herhangi bir ön şarta sahip olmadığını dile getirdi. Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlik konusunda iki ülke taraflarıyla görüştüklerini aktaran Çavuşoğlu, herkes anlaşabilirse herkese savunma sanayisi ürünü verebilir. Bu Rusya karşıtlığının bir tezahürü değildir. Bugün Rusya da bizim savunma sanayisi ürünlerimize ihtiyaç duyarsa biz onlardan nasıl S-400 aldıysak biz de Rusya'yla da oturur müzakere ederiz diye konuştu. Ukrayna, Türkiye'den 2019 yılında 6 adet Bayraktar TB2 İHA ve 3 adet yer kontrol istasyonu satın almıştı. Bayraktar TB2 SİHA'nın Ukrayna'da ortak üretimiyle ilgilenen Kiev yönetimi 48 adet SİHA satın almayı planlıyor.
Köprüleri yakma niyetimiz yok ama biri iyi niyetimizi kayıtsızlık ya da zayıflık olarak görüp köprüleri yakmaya, hatta patlatmaya çalışırsa işte o zaman Rusya'nın cevabı asimetrik, hızlı ve sert olur.
Но если кто-то воспринимает наши добрые намерения как безразличие или слабость и сам намерен окончательно сжечь или даже взорвать эти мосты,
Putin, ülkesinin çektiği kırmızı çizgilerin arkasında duracağını da ekledi.
что вынужден это сказать.
Bunları söylüyorum ama karar alma sürecinde sabır, sorumluluk, profesyonellik, özgüven, haklılık ve sağduyuyla hareket edeceğiz.
При этом у нас хватит терпения, ответственности,
Umarım kimse Rusya'nın kırmızı çizgilerini geçmeyi düşünmez.
профессионализма, уверенности в себе и своей правоте и здравого смысла при принятии любого решения.
Çizgiyi nereye çektiysek kendimizi ona göre pozisyonlandıracağız.
И вот именно как лидер в создании боевых систем нового поколения, в развитии современных ядерных сил, Россия еще раз настоятельно предлагает партнерам.
Rusya yeni silah sistemleri ve modern nükleer silahlar geliştirme konusunda bir lider. Bir kez daha ortaklarımızı stratejik silah geliştirme ve küresel istikrarı koruma meselelerini tartışmaya davet ediyorum.
Rusya, ABD'nin Moskova Büyükelçi Yardımcısı Bart Gorman'ı bakanlığa çağırarak 10 ABD'li diplomatı istenmeyen kişi ilan edildiğine dair nota verdi. Rusya-ABD arasındaki diplomatik kriz derinleşiyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ABD'nin Moskova Büyükelçi Yardımcısı Bart Gorman'ı bakanlığa çağrıldığı ifade edilerek Gorman'a Moskova'daki ABD Büyükelçiliğinde çalışan 10 diplomatın istenmeyen kişi ilan edildiğine dair nota verildiği açıklandı. Söz konusu diplomatlara 21 Mayıs'ta gün sonuna kadar Rusya'yı terk etmeleri için süre verildiğini belirten bakanlık, söz konusu notanın ABD tarafının Rusya'nın Washington DC Büyükelçiliğinde ve Rusya'nın New York'taki konsolosluğunda çalışanları istenmeyen kişi olarak ilan ederek gösterdiği düşmanca eylemlere karşı misilleme olduğunu belirtti. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov 16 Nisan'da yaptığı açıklamada ABD'nin Rusya'ya uyguladığı yaptırımlara yanıt olarak 10 ABD'li diplomatı sınır dışı edeceklerini açıklamıştı. Öte yandan Moskova'nın Ukrayna sınırına 15 adet Su-34 savaş uçağı konuşlandırdığı belirtilirken Rusya Devlet Başkanı Putin'den tehdit gibi bir açıklama geldi. Kırım'a ve Ukrayna'nın doğu sınırına 40 binlerden toplam 80 bin yeni asker yığan Moskova yönetimi şimdi de savaş uçaklarını bölgeye getirdi. Daha önce Kırım'daki ve Ukrayna sınırındaki hava üslerine gönderilen savaş uçaklarının ve helikopterlerinin görüntüleri paylaşılmıştı. İngiliz gazetesinde yer alan habere göre Morozovsk hava üssüne 15 adet Su-34 savaş uçağı konuşlandırıldı. Haberde söz konusu uçakların lazer güdümlü füzelere ve dakikada 1800 atış kabiliyetine sahip 30 milim topa sahip olduğu belirtildi. Sınırda ayrıca Su-30, Su-27, Su-25 ve Su-24 tipi jetler de var. Rusya'nın bu adımı çekilen uydu fotoğrafları ile ortaya çıktı. Su-34 model uçakların hava üssünde hazır bekletildiği görüldü. Daily Mail fotoğraf ile ilgili Putin'den gelecek emri bekliyorlar yorumunu yaptı. Putin'den tehdit gibi açıklama. Rusya Devlet Başkanı Putin, ülkesinin parlamentosu Federal Meclisi'nin üyelerine seslendiği konuşmasında Rusya diğer ülkeler ile iyi ilişkiler istiyor ancak provokasyonlara sert şekilde yanıt veririz. Umarım hiçbir ülke Rusya'nın kırmızı çizgilerini geçmez. Herhangi bir sebepten ya da hiçbir sebep yokken Rusya'yı suçlamak bir dizi ülke için bir tür spor haline geldi dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Rus mevkidaşı Vladimir Putin'e Donbas bölgesinde görüşme teklifinde bulunduğu belirtilirken, Zelenski aynı zamanda yedek statüdeki kişilerin seferberlik ilan edilmeden askere çağrılmasına izin veren yasayı onayladı. Öte yandan Moskova yönetimi ise Kiev ve NATO'yu Donbas'ta gerginliği yükseltecek hareketlerden uzak durmaya çağırdı. Olası savaş durumunda Rusya'nın ilk hedefinin ise Ukrayna'nın su kaynakları olacağı belirtildi.
Rusya, Ukrayna ile gerilimin artmasının ardından tatbikatlarını arttırdığı Kırım ve Karadeniz hava sahasının bir bölümünde sivil uçuşlara yönelik geçici uçuş kısıtlaması ilan etti. Karadeniz'e Azak Denizi'ne bağlayan Kerç Boğazı'nı kapatan Putin, onlarca savaş gemisi ve sayıları 50'yi bulan jetin katıldığı gövde gösterisinde çok sayıda füze ateşledi. Rus Ordu Televizyonu Zvezda'nın ekrana getirdiği görüntülerde daha önce Suriye'deki operasyonlarda kullanılan Amiral Essen fırkateyninin ilk kez Caliber füzeleri ateşlediği görüldü. Karadeniz'i alev topuna çeviren 20'yi aşkın savaş gemisine su üzerinde alçaktan uçan 50 adet jet de katıldı. Moskova tatbikatta saldırı amaçlı kullanılan araçlar bulunmasına rağmen rutin savunma amaçlı bir gösteri düzenlendiğini savunuyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki askeri gerilim devam ediyor. İki tarafta sınır hattına yüklü miktarda yığınak yaparken Kiev'den de yeni bir askeri hazırlık geldi. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, yedek statüdeki kişilerin seferberlik ilan edilmeden askere çağrılmasına izin veren yasayı onayladı. Rusya ile ülkenin doğusunda yaşanan sıkıntılar nedeniyle Mart ayı sonunda Ukrayna parlamentosundan geçen yasa, Ukrayna ordusunda silah başındaki asker sayısının önemli ölçüde arttırılmasına olanak sağlıyor. Ukrayna Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada bu sayede askeri birliklerin hızlı bir şekilde yedek kuvvetlerle donatımı mümkün kılacak ve saldırı anında birliklerin savaşma kapasitesi arttırılacak ifadesi yer aldı. Kiev ve Moskova, Ukrayna'nın doğusunda yer alan Donbas'ta 2014 yılından beri süren çatışmalarda tansiyonun yeniden yükselmesinden dolayı birbirlerini suçluyorlar. Ukrayna çatışmalarda 14 bin kişinin hayatını kaybettiğini söylüyor. Ukrayna, batılı müttefikleri ve NATO Rusya'yı Ukrayna sınırına ve Kırım'a provokatif bir şekilde asker konuşlandırmak ile suçlarken Rusya, ABD ve NATO'yu Karadeniz'de provokatif eylemlerde bulunmakla suçluyor.